Selamun aleyküm çocuklar, ben Yusuf dedeniz. Bugün sizlere kuşlar hikayesini ve içindeki hadisi şerifi anlatacağım inşallah. Haydi, dikkatinizi bana verin çocuklar, başlıyoruz. Avcının biri, dere kenarına ağ kurmuş. Ağın içindeki yemlere aldanan bir sürü kuş, tutulup kalmış. Avcı bunları toplamaya gelirken, kuşlar ağ ile beraber pır pır diye uçup havalanmışlar. Onların güç birliği yaparak aynı yöne doğru, üstelik ağ ile beraber uçmalarına şaşıran avcı, peşlerine düşmüş. Yolda rastladığı bir adam, avcıya, "Böyle telaşla ne diye koşuyorsun?" diye sormuş. Avcı da uçup giden kuşları göstererek, onları yakalayacağını söylemiş. Adam gülmüş. "Allah akıl versin, havada uçup giden kuşlara yetişebileceğini mi sanıyorsun?" demiş. Avcı, "Evet," demiş. "Ağda bir kuş olsaydı yetişip tutamazdım. Ama göreceksin, bunlara yetişeceğim." Dediği gibi de çıkmış. Akşam olup da hava kararırken, kuşların her biri kendi yuvasına gitmek istiyormuş. Bir kısmı ağı ormana doğru çekiyormuş, bir kısmı göle doğru. Kimi dağlara gitmek istiyormuş, kimi çalılıklara. Hiçbirinin de dediği olmamış. Aile birlikte yere düşmüşler. Avcı da gelmiş hepsini yakalamış. Zavallı kuşlar, Peygamber Efendimizin şu hadisini bilselerdi, hep aynı yöne uçarlar, avcıya da yakalanmazlardı. Birbirinizden ayrılmayınız, çünkü sürüden ayrılan koyunu kurt kapar. Evet çocuklar, hadisi şerifi bir de beraber söyleyelim. Birbirinizden ayrılmayınız, çünkü sürüden ayrılan koyunu kurt kapar. Aferin size çocuklar, sonraki dersimizde görüşmek üzere inşallah.